Tabii ki de mutlu olurum öyle bir alandan sonra gözler şenlenir kesinlikle diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bakalım. Stalber olsa da hiç fena olmazmış bak. Yani tam da uçak da orada kapanıyor falan. Üf.
Üf, <laughs> yani çok fazla takımları zorlamamak lazım diye düşünüyorum bence. Çünkü zaten dün zorlu uçaklar, zorlu alanlar, takımlar yok oldu.
<laughs> Bugün de ama yani bence Miramar da uçak problemliydi. Alan da çok kolay değildi ama burada senin de söylediğin gibi ortalı diyebileceğimiz takımların çok da başını ağrıtmayacak bir alan gelmiş gibi gözüküyor şu anda.
Evet. Hmm.
Rahat tabii Quarry bölgesinde Mad Bulls kadrosu, onlar da yani hala kovalamaya devam etmek durumundalar. Dünkü galibiyet evet ama yine de <laughs> yani bir galibiyetli olmadığında bir kanıtı onlar sanırım.
Sıfırlarla geçildi.
Burada maalesef bir DBS şakası daha göreceğiz oyun başında.
Oo.
Rebellion burada Asta'ya kurban ediliyor olacak. Unicorns of Love'da Lin düşürüldü ve hızlı bir şekilde garantisi de alınacak. Axel skor garantisiyle burada karşımıza çıkan oyuncu konumunda. Team Queso yavaş yavaş hafta sonuna göz kırpıyor. İlk iki haftayı kaçırmışken.
Yani galiba gidiyorlar. Yani 33 puana kadar geldiler. Onların tekrardan gruplarına bir bakacağım. Onlar zaten maçlarını çoktan D grubunda olduğu için dün 3 maç oynamışlardı. Bugün bütün maçlarını oynayacaklar. TQ muhtemelen kalacaktır. Özellikle Sosnovka alanında, Sinan senle bunun üzerinde çok duruyorduk. Yani köprü üzerinde çok fazla bir ısrarları vardı.
Ne yaptılar dün?
Ne yaptılar gerçekten?
Ne yaptılar dün?
Bir de bulundukları bölgeye doğru biz ya doğu alanı beklerken, doğu Sosnovka beklerken batıya geldi Hard Shift.
Yani verince alanı evet. Batıya doğru koydu. Aynen.
İyi bir maç geçirdiler ama hiç ışık yok.
Evet. Yani ama işte her yani hafta sonunu solumak istiyorlardır tabii.
Tabii.
Onlar da solusunlar hafta sonunu bence. Bakalım ne bir değişiklik, bir can katabilecekler mi bilmiyorum. Tabii hala onlar için de hiçbir şey garanti değil. Hala 4 karşılaşma oynanacağını hatırlatmakta fayda var diye düşünüyorum ben. Yani dediğimiz gibi geçen hafta Fenerbahçe 46 puanla 16.ydi.
Hı hı.
Eastern Stars yine 46 puanda başka bir ekipti ama temsilcimizin sıralama puanı daha fazla olduğu için Fenerbahçe çıkmaya kazanmıştı hafta sonu. O yüzden 45-46 puanlara ulaşmak gerekiyormuş gibi. İlk haftada yanlış hatırlamıyorsam ben 42-43 civarlarında bir puan vardı. O yüzden yani o civarlar 43-44 üzeri puanlar her ne kadar garanti olmasa da birazcık rahat nefes alabileceğiniz puan noktaları olacak ki Mad Bulls hala bundan yaklaşık bir 15 puan kadar uzak.
Hı hı. Evet, yani ya ilk haftaya baktığımızda senin de söylediğin gibi 42 puan baremlerinden bir anda 46'lara çıktık. Benim gözüm şurada olacak. Acaba 50'ler görür müyüz ama 40-45'lerde yine tıkanacak gibime geliyor. İyimser davranmak gerekiyor bu konuda. Unicorns of Love zaten şimdiden garantiledi. İlk set garantiledi. İşte bizim için sıkıntı olan nokta Futbolist tarafındaydı. Futbolist de kendini birazcık daha yukarılara attığı için şu an bütün odağımız S2G ve Fenerbahçe tarafında olacak. Onlar da kendilerini garantilediğinde hiçbir problemimiz kalmıyor bu konuda.
Ben tekrardan bir hatırlatma yapmak istiyorum. B grubu şu anda oynamıyor. Futbolist yok. Chaos Nextria yok. Eastern Stars ve Furious Gaming burada oynamıyor olacak bu maçta ve önümüzdeki maçta da aynı şekilde oynamayacaklar. Anıl bana dün bir soru sormuştu. BC fena konumlarda değildi topladıkları puanlarla. Hafta sonunu kaçırırlar mı diye. Bakar mısın, 13. sıraya zaten gerilediler. Yani kalamayacaklar hissiyatındayım hala çünkü günün son iki maçını oynamıyorlar. Bakalım onlar neler yapacaklar. Bu arada XSET ekibi de Mad Bulls'tan yani Yin Yang'la yaklaşmış durumda. Bakalım bir şeyler çıkartabilecekler mi burada? XSET ekibi yani Papara Supermassive Blaze'le karşılaşmalarında bize hiç fena bir çelme takmamışlardı. Bakalım aynısını Mad Bulls'a karşı yapabilecekler mi? Göreceğiz ki Switch hemen Bagis ile beraber birazcık daha yaklaştı.
Yani haberdarlar durumlardan.
Tabii ki.
Agori oldukça iyi bir noktada aslında, böyle bir infoyu toplamak onlar için çok da zor olmayacak. Giriş de kolay değil ama işte yani Yin Yang'ı biraz fazla sınır ötesi <laughs> operasyonda bırakmışlar gibi gördüm ben.
Evet.
Yani oyuncunun burada yakın mesafede nasıl bir performans sergileyeceği ve kafasını kulübeden ne zaman göstereceği çok önemli olacak gibi gözüküyor. Yakın temasta bulunan isim Yin Yang olacak. Yani bir de işte bomba da alabiliyor. Arkadan da bu ev, yani oradaki ufak pencereden giriyor olması lazım.
Evet.
Öldü.
Görüşürüz Yin Yang.
Kapıdan çıkınca yani bakalım görülebiliyor olacak mı? Kötü pişirilmiş ve kötü atılmış bir bomba aynı zamanda.
Aa.
Çok da burada başarı elde edemeyecekler ama artık tabii Yin Yang'dan haberdar olduklarını bütün harita öğrendi.
Hızlı bir şekilde yardım getirmesi gerekiyor. Mad Bulls oralı bile değil gerçekten.
Ya var ama Agori burayı kesiyor uzaktan ama yani hala bir mermi gelmiş değil burada Kesivich'in üstüne. Şimdi kapı açılmış olsa da istedikleri performansa erişemeyecekler gibi hemen kapı önünde yakıyor olacak Yin Yang burada kendi zaman ayıramak istedi ama kendisi yanmaya başlamış. Şimdi Uzi mermileri üzerine doğru doldurulacak. Onlardan kaçmak istemedi, savaşmak istedi ama karşısına çıkan isim J7 hızlı bir şekilde skor garantisini alacak.
Uuu.
Her ne kadar Monkey burada Killswitch'in aklamayı başarmış olsa da skor garantisi gelmeyecek ve bu tam da XSET'in isteyeceği şey.
Aynen öyle. Yani bu hafta oynamaya gelmişler. Dün oynadıkları oyun gerçekten şunu gösteriyordu bize. İlk iki hafta kendi hatamıza bunu yaptık. Aslında bizim potansiyelimiz vardı demek ama Effect. Yani o atışı tuttursaydı burada neler olurdu bilmiyorum.
Yani bayağı bağırırdık herhalde.
Bağırırdık. <laughs>
Yani bilmiyorum, Matino KNT Kar 98 atışı da hala gözlerimin önünde bu arada alandan çıkmaya çalışırken ki.
Evet. Ne kadar güzeldi.
Tabii güzel oluyor, o doygunluk hissini seviyorum. O yüzden KNT oynamayı seviyorum zaten yeri <laughs> geldiğinde. O doygunluk hissi güzel. XSET yani istediğini tam olarak aldı mı? Ortam kontrolü onlar elinin altında olsa da bir skorla şu anlık yollarına devam ediyor olacaklar. Yin Yang yakalanmıştı zaten kulübe içerisinde. Orada bir değişiklik olmadı. O efekti yakaladılar.
Gördü, Efekt'i gördü.
Killswitch hemen aşağı tarafa doğru devam etti. Jay durmadı bile ama ne kadar iyi bir karar bilmiyorum. Burada düşürülmesine engel olamıyor olacak ama Efekt seni koruyabilecek bir taş yok orada maalesef. Senin de sonun maalesef takım arkadaşı Yin Yang gibi olacak ve XSET burada ikinci skora ulaşacak. Güzel takaslar.
Aynen öyle. Harika takaslar onlar adına. Hemen de takım arkadaşlarını kurtaracaklar. Ama burada PK ile Papara Supermassive Blaze arasında bir savaş var.
Bakalım kazanan kim olacak? Alucard burada düşürülmüş durumda. Hemen takım arkadaşlarına yardım götürebilecekler mi? Tam pozisyonunu göremedim Alucard'ın ve Tron tarafından onun da garantisi çekildi. Ezilerek özellikle ve PK yoluna 3 kişi devam edecek.
Evet, yani kayıplar yaşanmaya devam ediyor. Henüz ilk alan kapanmış değil. Bizler zaten ortalı bir alan olduğunu görmüştük. Harita ortasına doğru verilmiş bir alan olduğunu görmüştük. Yani takımların tabii hala sıkıntı yaşıyor olması da oldukça mutluluk verici aslında. Sakin geçebilir diye düşünmüştüm ama hayır.
Hayır.
Onlar hiç bu noktasına doğru taşımadılar oyunu.
Yani bir önceki maçta da dakika 20 civarlarında 30 kişi hayattaydı. İnanılmaz savaşlar döndü. Yani ilk dakikadan itibaren hadi bir 5 dakikada ben vereyim. 5. dakikadan itibaren inanılmaz savaşlar gördük geçtiğimiz maçta. Takımlar agresif oynamaya devam ediyorlar. Neden bunu yapıyorlar? Ghost ekibi bir hafta sonunu kaçırmamak için oynayacak. BC yine bir hafta sonunu kaçırmamak için oynayacak. Artık takımlar atacakları son mermileri burada atıyorlar Sinan. Hafta içi maçları takımlar için bitecek. Belki de bazı takımlar için Global Championship aşaması bitecek. O yüzden herkes kendi oyununun dışında farklı şeyler denemeye, birazcık daha potansiyellerini göstermeye devam ediyorlar.
Kesinlikle öyle. Mermiler de gelecek şimdi bu bölgeye doğru. Güzel bir pozisyon tabii burada. Yine ilk karşılaşmadan Beşiktaş'ın da yani nasıl ben tek başına kalmıştı oyuncu falan merak ediyordum. Oyun içerisinde görmemiştik.
Hı.
Burada görmüş olmak da hoşuma gidiyor yani. Bu şekilde tek başına devam etmişti hatırlayacak olursanız oyuncu.
Evet.
Hatta sanırım bir tane skoru da çekmeyi başarmıştı bir önceki karşılaşmada ama istediğini elde edemedi.
Oo.
Yani SMB buraya basmak isteyemeyecek. Birazcık aşağıda kalıyorlar.
Beowulf düşürülmüş burada.
Burada o tarz pozisyonlar yaşanmayacak gibi. Beowulf yani çok rahat çekilecek Mythic. Problem yaşamıyor. Ghost yani dağın biraz daha öteki tarafında kalmış gibi buraya doğru açı almaları çok mümkün değil. Bu oyuncu kaybı tabii onları zorlayabilir. Enjoy. Pochinki ortalı.
Evet. Yani hala Pochinki şehir alanı görmemiz muhtemel ve S2G inanılmaz bir konumda kalabilir. Seninle beraber anlattığımız bir maç vardı, hatırlıyor musun?
Evet. İlk hafta sonu.
Pochinki, evet, yani köşede kalan bir S2G, herkesle savaşan bir S2G. Yine neden aynısı olmasın diyelim. Yani bunu da bilirsek yani.
Değil mi? Bakalım yani takımlar da yavaş yavaş Pochinki çevresine dönmeye başlamış gibi, doğu tarafı biraz problemliymiş gibi gözüküyor. Zaten Beşiktaş'ın az önce Miramar karşılaşmasında rotasyon esnasında sıkıntıya düştüğü pozisyonu görmüştük. Şu anda onlar doğu tarafında benzeri bir sıkıntının içerisinde yer almaya da devam ediyorlar sanırım. Ama kaldırmayı da başarmışlar oyuncu sanırım.
Nox.
Orada çok da büyük bir sıkıntı yaşanmamış onlar adına henüz. Uf.
Hemen skor garantisi geldi.
Güzel güzel. Çok güzel.
Harika yani. Nox kafasını bir çıkartıp spreye başladı. Gerçekten o kill'in geleceği belliydi net bir şekilde.
Ya bir de ikinci kaybı Ghost'un. Her ne kadar buraya erken gelmiş olsa da oyun başında bir kayıp yaşamışlardı.
Evet.
Bu ikinci kayıpları oluyor.
19 puandalar ve hafta sonunu kaçırmaları muhtemel olabilir. Neden bunu söylüyorum? Çünkü oynadıkları maçlarda da problem çekmeye devam ediyorlar. Dün 2 maç kaçırdılar, evet 3 maç oynandı.
Evet.
Aslında 3 maç oynayan takımların üzerine çok fazla gitmemek gerekiyor ama Papara Supermassive Blaze örneği var. 3 haftadır hafta içinde aynı senaryo. 3 maç oynanıyor salı günü ve ilk günden garantiliyorsun.
İlk günden garantiliyorsun. Evet.
Yani çok öyle işte aman efendim şöyle oldu böyle oldu olmadı genelde.
Yok.
Evet, ona katılıyor olacağım ben de. Ama işte yani Ghost'un da işte Anıl'ın söylediği bir şey vardı. Yani takımlar acaba neyi tercih edecek, kalmayı mı kalmamayı mı, bu şekilde konuşanlar var.
Hı hı.
Nova örneği veriliyor, işte 4AM örneği veriliyor bir noktaya kadar.
Hı hı.
Böyle olunca da işte ben yani herkesin kendi kararı olduğuna inanıyorum. Eğer ki tabii ki de finallerde bu tercih iş yapacaksa neden olmasın tabii ki de. Ama finallerde iş yaparsa.
Tabii.
Çünkü iş yapmayınca da o zaman şey oluyor biraz bence. Üstüne okları çekmiş oluyorsun otomatik olarak yani.
Evet, tabii ki. Sen de söylediğin gibi yani.
Ya çünkü herkesin söyleyecek bir şey hazır yani. O zaman da şey oluyor. İşte bir hafta çıkmadılar, elleri soğudu. O yüzden olmadı.
Hı hı.
Çok iyi oynamadığın sürece <laughs> bence zaten her türlü söylenecek bir şey vardır da bu konularda.
Yani bence hafta sonunu kaçırmak hiçbir takım istemeyecektir Sinan ya. Yani istememeli. Çünkü neden? Takımın eline sıcak kalması gerekiyor.
Öyle öyle katılıyorum ben zaten.
Yani 3 günlük kısa bir final sürecinden bahsediyoruz. Maç eksiği, hani böyle futbolcularda vardır ya, maç eksiği denir. Gerçekten e-sporda da bu aynı şekilde. Özellikle PUBG Mobile'da yani maç eksiğiniz olduğunda, eliniz soğuduğunda adapte olmak çok zorlaşabiliyor.
Tabii tabii ya. Tabii.
O yüzden bence hiçbir takım kaçırmayacaktır. Yani iddiası olan takımlar kaçırmamaya devam edeceklerdir. XSET'te TQ ilk defa aramıza katılacaklar. Hafta sonu performanslarını çok merak ediyorum.
Yani Beşiktaş oradan bir şekilde geçmeyi başarıp buraya gelmiş. Doğu tarafında ben hatırlıyorum onları ama çok mutlu oldum 4 kişi gördüğüme.
Hı hı.
Bu cümbüşten çıkmış olmaları kayıpsız.
Kesinlikle.
Oldukça başarılı bir iş. Pochinki'ye doğru da yaklaşan yaklaşana Rise da burada bulunuyor olacak BC. Ufak bir pusu girişimi de değil aslında. Takım arkadaşları bir tık daha arkadan bakıyor olacaklar burada Madeo'nun. Onlar daha tam şehre girmeye karar vermemişler. Tam da şehre de vermedi bu arada.
Bu arada S2G'yi görünce Ghost konusundan tekrardan geri dönmek istiyorum. Yani Ghost'un bu hafta sonunu kaçırması demek ne demek biliyor musun? Papara Supermassive Blaze belki de problemli konumda kalabilir ilk 16 konusunda, hafta sonu puanlarında.
Evet.
Yani Miramar'da onlardan Pekoda bölgesinde kurtulmuş olacağız. Sanhok'ta Paradise bölgesinde S2G kurtulmuş olacak. Bizim için iyi bir senaryo aslında.
Ne Ghost'muş gerçekten ya.
Gerçekten ne Ghost'muş.
Ne Ghost'muş ya.
Ya bize o kadar büyük etkileri var ki.
Ya ben de diyorum bu çocukları ben niye hiç sevemedim. Demek ki bundanmış habire.
<laughs> Sürekli ekrandalar.
Evet, sürekli ekrandalar. Her oyun başı, her Sanhok'ta, her Miramar'da bir doz Ghost alıyorsun gerçekten.
Evet.
Burada çok o da istenmiş gibi ama Malos. Çok da problem yaşatmayacak takım arkadaşına. Hemen dönecekler ve yollarına koyulmak isteyecekler gibi. Evet ondanmış kesin. Ben o yüzden tetiklenmişim onlara karşı belli ki.
Kesinlikle. Aynı şekilde 87'da ben de o durumda. Yani bir ısınamadım gerçekten.
Ben şeyden ısındım işte, o Alpha 7 üstüne 87 deyip üstüne beni kırmadıkları gün.
Bir de galibiyet aldılar.
Ben orada çok sevdim onları ama Team Queso yakalanmış.
<laughs>
Kim tarafından? Supermassive Blaze tarafından Savian bitirici mermileri atmakta. Hiç de gecikmiyor olacak. Yani Team Queso evet göz kırpıyor ama ilk gün iyi oynamak yeterli olmuyor 30 puanlardayken.
Evet.
Bir 10-15 daha koymak gerekli Team Queso. Bunda uyarısını yapmak gerekli sanırım. Bugün yine o çok büyük bir beklenti Bile başlamamışlar gibi. Dünkü rahat oyundan sonra dokunma Romulozin tarafından hiç affedilmeyecek.
Romulozin.
Rotasyon gerektiren bir alan zaten burada. Üçüncü alan bu karşılaşmada ve bu skorlar oldukça kıymetli.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle Fenerbahçe artık neredeyse kendini kurtardı diyebiliriz. 7. sıraya kadar çıkmayı başarmışlardı zaten. 34 puandalar. Yani oh!
<laughs>
Golden!
Oo, inanılmaz.
Mayın dediğimiz bombalardan
İnanılmaz geldiğini bile görmedim. Onu söyleyeyim kesinlikle ve yani Rice fena gelmedi demiştik aslında bu bölgeye doğru, bu bölgeye kadar ama yani şu Golden'ın bombasından sonra zaten verebilecek bir cevabınız bile yok.
yok. Yani hiçbir şekilde kaçamazsın zaten. İyi pişirilmiş, iyi hesaplanmış müthiş bir bombaydı.
Adrese teslim.
Adrese teslim bir mayın gerçekten. Göremedik bile bomba neredeydi.
Gerçekten ya, ben pozisyon döndü patlayınca şey falan zaten kendisi bıraktı yere sakinlikle.
<laughs> Yok artık.
<laughs> Sis yerine bomba bıraktı.
<laughs> Da Alpha 7'da naklar var bu arada Sinan.
<laughs> Yani oo evet, sıkıntılı pozisyon yaşanmış. Lin'i kaybetmişti Unicorns of Love hemen oyunun daha ilk evresinde ama burada Alpha 7'la ya çok yakın bir şekilde araçları kullanmaya devam edecekler. Jay Mafioso skorunda garantili olacak. Alpha 7'da burada oyuncu kaybıyla, ikinci oyuncu kaybıyla karşımıza çıkıyor olacak. Mafioso Revo kaybedildi. Carillo, Senatexa burada onlar adına hayatta kalan iki oyuncu konumunda şu anda.
Oynayabilecek bir ikili. Güzel puanlar belki sıralamadan çıkartabilir ama geliyorlar.
Oo, basıyor Unicorns of Love. Agresif geldi. Çiftli bir savunma burada gerekiyor olacak. Senatex'e büyük iş düşecek. Carillo da tabii ki de burada camdan cover fire açması oldukça önemli gibi gözüküyor. Bomba o tarafa doğru atıldı ama Senatexa GK First'i affetmese de o bomba ne kadar iyi geldi.
Oo!
Carillo yerdeki isim. Şimdi Senatexa'yı da rahat bir şekilde buluyor olacak Fresh ve herhangi bir oyuncu kaybı yaşamadan burada A7'ın compound'una el koyuyor olacaklar.
Olmayacak. Aynen öyle ve bunu yaparken 3 kişiler hiçbir şekilde korkmuyorlar. Hemen orada iki oyuncularını düşürdükten sonra kalan ikilinin de yerini bildikleri için üzerlerine oynadılar ve güzel de bir konum aldılar. Az önce alanı gördüğümüzde Fenerbahçe ne kadar avantajlı kaldığını söylemiştim.
Bu Beşiktaş skorda çekmeyi başarmış bu arada.
Harika. Bizim için senaryo çok iyi gidiyor.
Müthiş iyi gidiyor. Yani bu maçta garantilesek aslında son 3 maçta da oynuyor Beşiktaş ama bu maçta garantilesek rahat olur. Son HP benim sevdiğim isimlerden bir tanesi belki ama Reyes'cim görüşürüz. Bir sonraki lobide kendine çok dikkat etmen dileklerimle. O ama Zesi düşürülecek. Kim tarafından? Folky. Yani BC de burada her takım tarafından görülüyormuş gibi. S2G Beşiktaş'ın üstüne kadar basmış. Son HP burada ilk oyuncu konumunda rakip takımı karşılamak istiyor olacaklar. Çok net bir şekilde şimdi Silas'tan skorlar geliyor olacak. Reason son HP yerde kalacak artık burada. Onları durdurmak çok da mümkünmüş gibi durmuyor. Beşiktaş'ın son bir üyesi hala hayatta ama nerede olduğu gözükmüyor Scott.
Evet, tam onları göremiyorum. S2G kayıpsız bir şekilde yoluna devam ediyor. Bakalım buradan galibiyet gelecek mi? Seninle biz iddiamızı kazanacağız mı? Ama ekiplerimizin birbirleriyle bu kadar yakınlaşması pek işimize gelmeyen bir senaryo aslında. Ama yapacak da çok fazla bir şey yok. Burada Navi 4 kişi yoluna devam eden takımlardan bir tanesi. Anıl'ın aslında galibiyet çıkartabileceğini düşündüğü takımlardan bir tanesi. Özellikle Alpha 7 bu sefer Navi'yi yakalamak istemedi nedense. Çünkü bunu sürekli yapıyorlardı.
Evet.
Geçen hafta hatırlıyor musun? Alpha 7'ın iyi geçirdiği maçlardan sonra ben özellikle şunu sormuştum hani Alpha 7 acaba Kuzey Georgopol'a geri döner mi diye. Dün bu yapıldı.
Oo, Enjoy burada bulunacak. Dün bu yapıldı senin de söylediğin gibi. Yani zor bir pozisyon Enjoy adına.
Oynayabilir.
Uzisini çekti, ilkini düşürdü, ikincisini de düşürecek. Aman tanrım.
Enjoy.
Yani inanılmaz.
Harika bir pozisyon oynadı gerçekten.
Neler söyleyebilirim hiç bilmiyorum.
Ben
Ben acaba senin yoruma mı geri dönsem, iki kişi kulübeye basıyor, ne kadar net oynayabilir bilmiyordum ama burada SMB'nin ikilisini paramparça etmeyi başaracak. Yani ben Killfeed'e de bir yandan bakmak istedim. Acaba dışarıdan bir yardım mı geldi diye ama hayır. Hayır.
kesinlikle bir yardım yok. Yani o pozisyon net bir şekilde Enjoy tarafından kaybedilecek gibi hissediyordum.
Yok, bir dakika. Ama işte 36 puandaydı Beşiktaş. Hala 36'da, üstüne 32 skor puanı eklenmemiş. Ya ben skor tablosunda da göremedim. Acaba güncellenecek mi diye de bakmadan edemiyorum. Orada güncellenince ben tam emin olacağım Enjoy'un düşürdüğünden.
Yani bir oyuncuyu net bir şekilde sanki onu düşürmüş olması gerekiyor ama
Düşürdü evet. İkincisi belki. Ya çünkü kapıda düştüğü için ikinci oyuncu belki dışarıdan yardım mı gelmedi diye de sormadan edemedim kendime.
olabilir.
Ya puanlar da zaten şey olduğunda göreceğiz diye düşünüyorum ama yani yine de fark etmiyor burada. Enjoy hayatta kalmayı başaracak Beşiktaş adına. Bu maçta garantilense fena olmaz mı demiştik.
Aynen öyle.
O da fena olmaz dedi sanırım ama hala sıralama puanları için bir iki takımın daha elenmesine ihtiyaç var. O kulübe hala başka takımlar tarafından istenilebilir.
Aynen öyle ve Navi burada şimdi TQ'nun üzerine doğru gidiyor. Çok fazla hasar verildi.
<laughs> Wow.
Mati'nin de canı çok az ve hemen geriye doğru çekilecek burada. TQ belki de kazanabilir derken Navi yükseklik avantajını harika kullanmaya devam ediyor.
Evet, yani burada çok rahat bir şekilde Aksel'i düşürmeyi başaracaklar. Larına doğru da atılmış bombalar şu anda mevcut fakat hasar almasını engelliyor olacak. Rema'nın da yerini gördü şu anda son mermiyle beraber Meku sanırım. Uf, bomba geldi hemen anında ama yeterli değil. Oyuncu bile o hasarla beraber ne yapacağını şaşırmış gibi bir bandaj bir aid'e döndü. Şimdi sanırım aid'i basmanın daha iyi bir fikir olduğuna karar vermiş gibi. Onların üstüne basmak isteyecekler. Rema da sağlığını doldururken Lanin şimdi benzeri bir cover'ı onun adını açması gerekiyormuş gibi. Bomba ile beraber Meku'nun olduğu konum denenecek. Başarılı değil ama spreyler hiç fena gelmemiş gibi sis içerisine. Yine de şu anlık o knock haberi gelmiş gibi gözükmüyor. Rema şimdi başlangıcı yaptı gibi. Matik yerde kesim konumunda.
Çok az.
Meku'dan güzel bir sprey sola doğru açılmak istiyor artık. Burada Team Queso'nun fişini çekmek isteyecekler. Rema da uzak bölgeden artık naklanan bir başka isim konumuna düşürülecek artık Lanin. Ayakta kalmaya devam etmek isteyecek. Alt tarafta da S2G'nin oyununu görüyoruz. Yine Beşiktaş'ın bulunduğu o kulübe isteniyor olacak. İçeriye doğru basacak ama Enjoy bir daha Silas'ı bitirmeyi başaracak da yani o kulübe Beşiktaş'ın kulübesi oldu adeta. Giren bir daha çıkamıyor.
Lanin.
Aynen öyle. Aynen öyle. Burada bakalım Lalin oynayabilecek mi? Bu arada TQ'nun diğer oyuncusuna 87'dan mermiler geldi. Onu da belirtelim. Third party yediler burada. Lanin'e daha fazla oynatmayacaklar mı derken burada Ghost'tan Haşhaş 24'ün.
Meku'yu da çekti ama kim çekti?
Haşhaş 24 Ghost geldi.
Go, evet Sasha 24. Yani uzaklardan biraz çekmişler. Enjoy skoru da garantilerdi. S2G orada o kulübeyi almayı başarıyor olacak. Timber sanırım da bitirilemedi aynı zamanda yerde düşürülen isim.
Hı.
S2G 4 kişi oyuna devam ediyor olacak şu anda. 5 skor puanı da gerçekten bu oyunda onlar için oldukça iyi.
Beşiktaş'ta bir kill puanıyla elendiği gözüküyor. Demek ki skorları başka takımlar çekmiş durumda. Bu arada Ghost ekibi iki kişi yoluna devam ediyor. Tensa ve Haşhaş 24 ile beraber çok güzel bir third party olarak oraya gitmişlerdi.
Oho, Kalse!
Kalse'den harika mermiler var. S2G'ye galibiyet geliyor gibi çünkü sadece 4 kişi olan takım S2G.
Evet ve Navi de bu arada 10. olarak elenmekten kurtulamayacak. İstedikleri puanları toplayabilmiş gibi değiller ama Rolkis burada istedikleri puanlara ulaşacak gibi.
Oo.
Tek başına kulübenin içine girmek istese de dışarıdan gelecek takım arkadaşının mermileri onu hayatta tutmak için yeterli olmayacak gibi gözüküyor ama Fresh her ne kadar burada bitirici mermileri atmak istese de 87'ın da bu muhabbete girmek istediğini görüyor olacağız ve onları da haritadan uğurluyor olacağız. Unicorns of Love 9.luğun ötesine geçemedi ve Exit 8. olarak onlar da aramızdan ayrılıyor olacak. Çok net bir iş.
Yani bugünün özeti kulübeler.
Kesinlikle öyle.
Normalde çok dezavantajlı bir pozisyon diyoruz ama sürekli içeriye oynamaya çalışırken bu arada Silas Dax'ı düşürmeyi başardı ama farklı bir bölgeden ona mermiler gelmeye devam ediyor.
Nax. Uuu, arkadan.
Silas düşürülmüş durumda şimdi. S2G 3 kişi devam etmek zorunda. Silas kaldırılabilir mi? Tam emin değilim. Bakalım kaldırabilecekler mi?
Kaldırılabilir bu arada. Kaldırıp koşmak lazım. Araç var mı bilmiyorum. Herhalde kaldırıp direkt araca binip burada bu konuma doğru gelmeye çalışmak en mantıklısı olacak gibi. Knights da o açıyı kesmek isteyecek. Hasar verildi. Şimdi yo, vakit varmış. Bayağı fazla vakit varmış hatta.
Evet, vakit var.
Kups burada düşürülürse aslında bizler için müthiş bir haber olabilirdi.
Harika olur.
Yani onu kaldıracak oyuncuların da o tarafa doğru rotasyon atması gerekir. Bu da tabii ki de PK kadrosunu burada artık 12 oyuncu ve 5 takım hayattayken oldukça zora sokar. Kups düştü.
Harika. Rip 7.
Rip 7.
Harika. Bizim için çok iyi haber. Diğer oyuncuları da birazcık daha alan içerisindeki oyuncularımızın yanına hemen gönderebiliriz ama bunu istemiyoruz. Hemen sol tarafımızda Zenox var. Onu temizlememiz gerekiyor.
Evet, yani Zenox burada bombasını çekmiş konumda. Ümit ediyorum çok da problem yaşatmayacaktır bizlere. Evet, yaşatmadı. Bizim bombamız daha iyi bile gelmiş gibi gözüküyor.
Geliyor.
Zenox artık bu noktadan çıkması lazım. Silas maalesef Chico tarafından düşürülüyor olacak ve Zenox burada alan içerisindeki tek nokta olan, takımı için tek nokta olan Kups'un pozisyonuna doğru yaklaştı. Silas geride bırakılıyor olacak.
Zenox'ta araç patlaması düşmüş. Oo, tek kaldı Chico.
Evet.
Chico tek kaldı.
Aynen öyle. Tek başına kaldı ve biz yukarıda Sylas'ı tekrardan kaldırabildik diye ümit ediyorum. Hemen hızlı bir şekilde Sylas bitecek mi?
Yok, Sylas biter.
Evet. Aşağıya doğru bir oyuncumuzu göndermişiz. Biz orada 3 kişi yola devam edeceğiz. Buradan galibiyet gelir Sinan.
Evet, yani iyi bir bölge, sadece bize doğru vermesi gerekiyor olacak. Şu anda tek isteyebileceğimiz şey bu gibi. Chico ölüm koşusu başlatıldı ama yeterli olmayacak.
Timber 14 skor.
Timber'a ve Kalse'ye burada birer skor yazıyor olacağız. Gayet net işler, senin de belirttiğin gibi 14 skora sahip bir S2G var. Biz temsilcilerimizi yavaş yavaş da olsa sanırım burada süper hafta sonuna doğru yolcu ediyor olacağız.
Şu dipnotu belirtmek istiyorum. S2G burada birinci olamasa, yani 15 sıralama puanını alamasa bile en yüksek puanı belki de bu oyunda S2G alacağı için biz net senle bunu bildik.
Çok iyi. Evet. Choco. Choco düşürülüyor olacak.
Harika!
Kalse kaçırmıyor burada mermileri. Hafta sonu için atılan mermiler adeta garantisi de geliyor olacak ama maalesef Alien Kid tarafından çok fark etmiyor. Çünkü bizde 14 tane var. 1-2 de siz alabilirsiniz. Çok büyük bir sıkıntı yok bizim için.
Fark etmez.
Madeon Sisi ile beraber burada ileriye doğru süzülmek isteyecek tarla içerisinde, belki de Alien Kid'e doğru bir harekete geçmek isteyebilir ama o sis içerisinde buggy'sini düzeltip daha iyi bir konum almak istiyor olacak.
3, 2, 1, 1 konum. Rahat bir şekilde burayı kazanabiliriz. Senin de söylediğin gibi. Eğer alan bizden uzağa vermezse buranın galibiyeti bizim.
Abi verse bile iki araç var galiba kulübenin orada.
Kesinlikle olması gerekiyor.
Evet yani ama tutuyorlar. Yani bakmak lazım. Burada Timber'ın olduğu yerdekiler de patlak araçlar. Ya bilmiyorum, bence bir yolu bulunur. Yani o açılış yapılır gibi.
Oo.
Milos. Yeri ufak da olsa bir görüldü sanırım Kalse'nin mermileri tarafından. Fakat bitirmek için yeterli olmayacak. Monkey'e doğru verdi, şimdi görülüyor. O kulübedeki oyuncu bitse her şey çok rahatlayabilir. Milos oldukça uzak. Monkey'e doğru sürünmesi gerekecek. Ya bu durumda S2G görüyor olacak. BC kadrosunun da yine görüldü. Milos. Aradan çıkartılmış bir başka isim.
Madeon tarafından görüldü şimdi. Hemen bagisine atladı. Farklı bir konuma kendisini atmak istiyor.
Hızlı geldi Kalse.
Monkey üzerinde ama onlar da alan. Mad Bulls tarafında hızlı oynamamız lazım.
Bizim aracımız varmış söylediğimiz gibi. Şimdi Monkey'nin kulübesinden haberdar bir Kalse var.
Bomba geliyor.
Güzel pişirilmiş bir bombayla beraber burada Monkey'i de bir sonraki lobiye doğru yolcu edebiliriz ama hayır.
Kobe. Hayır.
Dışarıda kalacak bu bomba, çok önemli değil. Şimdi araç patlatılıyor olacak Kalse tarafından ve burada çatışma bizler için bir kez daha başlıyor. Kalse üzerinde de Monkey'nin denemeleri olacak ama çok istediği başarıya da sahip olamayacak şimdi. Bir bomba daha bu sefer biraz da kulübenin arkasında kalmış gibi. Timber'da açılacak burada pozisyon gereği. Rip 7'ın pozisyonu zaten oldukça başarılı. Burada Alien Kid Rip 7 tarafından artık sonunda görülüyor.
Harika.
Ve bize koşu şansı tanınıyor olacak. Rip 7 güzel bir şekilde burada BC'ye doğru açıldı. Timber'dan skor garantisi geliyor olacak ve Artık biz bir oyuncuyla bir takımı, iki oyuncuyla bir takımı kontrol ediyor olacağız. Ve burada adım adım galibiyete doğru ilerliyor olacağız. Hafta sonuna doğru ilerliyor olacağız.
En çok ihtiyacı olan takımımız burada. İlk maçta çıktı. Galibiyetini çıkarttı futbolist. Şimdi de S2G.
Oo, Madeon agresif bir oyunla beraber burada alan içerisine doğru ilerliyor olacak ama Rip 7 onu kontrol etmek istiyor. Madeon'a doğru atılmış bir bomba ama patlamasından önce mermiler daha etkiliymiş gibi.
Müthiş!
Artık son bir isim var, o da Monkey ve biz onun yerini biliyoruz. Güzel bir bomba gelse de yeterli değil çünkü öncesinde gelen mermiler burada Monkey'yi bitirecek ve biz neredeyse bir takımımızı da hafta sonuna gönderme garantisi içerisinde 3. maça geçiş yapıyor olacağız.
17 kill puanıyla alınmış bir galibiyet var S2G tarafından. İnanılmaz bir maç, inanılmaz bir maç tekrardan söyleyelim. Mad Bulls burada 0 kill puanıyla beraber ikincilik çıkartmayı başardı. Dün alınan galibiyetin sonunda belki de bu ikincilik onları birazcık daha rahatlatacak. Navi nerelerde? Navi yok ama burada tek bir gerçek var ki yüksek kill puanlı S2G galibiyeti. İnanılmaz oynadılar, harika oynadılar ve sonda oynanılan o split. Timber birazcık daha takımdan ayrıydı. Kalse ile Rip 7 birazcık daha yakındı. Hemen daha sonrasındaki pozisyonda Rip 7 o kulübeyi bırakıp takım